Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kemik kırma oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Roblox'ta kemik kırma oyununda karşınızdayım. İnşallah kemik kırarız bayağı arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Neyse, videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Robux yatırmamı istiyorsanız sadece like, abone, başka da zaten yapacağınız bir şey yok. Bir de yorum. Bunlar yeter bana ve de sizin saygınız var arkadaşlar. Hadi videodayız. Hadi videodayız, çok mantıklı. Şimdi şunu kullanalım. Ay, 176, güzel güzel. Bayağı bir kırılsın ya. Severiz kırmayı. Evet, kaç lira verecek? Ay, her yer kırılmış. 42 arkadaşlar, güzel. Arkadaşlar, bunu alayım mı? Şu göz böyle görünüyor. Bence almayayım. Siz ne derseniz o. Oy, bayağı kemik kırılacak gibi. 15. Okey. Ay, 34 iyi. Şuraya da geldi. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada hızlı kasalım diyorsanız kasalım arkadaşlar, sıkıntı değil. Şöyle diyelim ki gelişince arkadaşlar, ben gelişeyim. Videoya devam edeceğim arkadaşlar. Biraz gelişeyim, öyle videoya devam edeceğim. Şimdi duraklatıyorum. Arkadaşlar, bu arada Minecraft çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi oyunu çekmemi istiyorsanız onu yoruma yazın. Onları çekerim. Brawl Stars diyorsanız Brawl Stars. Minecraft derseniz Minecraft. Roblox derseniz Roblox. Fark etmez benim için. Mesela yarın bir gün burada Bed for Raging çekerim. Belki. Ne isterseniz arkadaşlar. Çünkü Roblox çok eğlenceli geliyor bana. Belki size eğlencesiz gelebilir. Ama yoruma yazın, o bana yeter.
82 kemik. 120, 112. İyi. Güzel arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle şurada bir basalım. Şuradan çıkalım. Şöyle bir ağaca düştük mü? Düşmedik. Arkadaşlar bu arada bazı ağaçlara düşerseniz orada kendi kendine kemiklerini kırıyor. Bu da çok işime yarıyor benim. Ben bir kere bayağı kemiğim kırılmıştı. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor bizim çocuklar. Hadi bakayım. Hadi bakayım ya. Araba yok. Güzel, 38 kemik. Kafa ya. Arkadaşlar bu arada yanımda arkadaşımın olmasını istiyorsanız mesela Yusuf Emre diyorsunuz. Mesela ismini sayayım. Ya Ahmet ya da Yusuf arkadaşlar. Hangisini seçeceksiniz tahmininiz değil. Hangi yorumda daha fazla gelirse onu alacağım. Tabi gelirse, gelmezse kendi bilir. Arkadaşlar bu arada ne kadar mesela 1000 aboneye özel 2-3 tane Royal Pass çekilişimiz olacak. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu arada yüzümü göstermemi istiyorsanız bu videoya 10 like atarsanız yüzümle video çekeceğim bir videoyu. Evet, güzel. Şöyle kıralım kemiklerimizi. Şunu kullanayım. Ha, kullanamadım. Neyse arkadaşlar. Şimdi atlayalım ve kullanalım. Lop lop into the job. Öldüm. Çektim onu. Döndürdüm. Oho. Şimdiden 15 kemik kırıldı be. Döne döne. Bu ne arkadaşlar? Bu ne be? Bu ne be? Bu ne be? Saçma. Diyorum var. Ne yapayım? Ne yapayım?
Bayağı bir kemiğimizi kıralım yani arkadaşlar şöyle. Kemik kıralım. Neyse arkadaşlar, kemik kırma oyunundan daha sonra şeye de geçeceğim birazdan. Araba Tycoon. Araba Tycoon'da da kasalım biraz. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Durun, şu kemiği de kıralım, ondan sonra video bitsin. Uzun yapmak istemiyorum. 6 dakika yeter bence. Evet arkadaşlar, herkese bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.